Herkese selamlar. Bu videoda gördüğünüz gibi silecek motoru nasıl çıkartılır onu anlatmaya çalışacağım. Kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. İlk öncelikle silecek kollarını sökmeyle başlayacağız. Daha detaylı video kanalda mevcuttur. Silecek kollarını tutan 17 mm'lik cıvatalarımızı sökelim. Cıvatalarımızı söktükten sonra kolun esnek bağlantı yerine baskı yaparak bir taraftan da kendimize doğru çekerek çıkartalım. Su gider plastiğinin fitilini sökelim. Ardından su gider plastiğini tutan sağ ve solda bulunan klipsleri çıkartalım. Su gider plastiğini tutan her şeyi çıkarttığımıza göre parçamızı çıkartalım. Tornavida yardımıyla hafif yukarı doğru kaldırıp tırnaklardan kurtaralım. Ortada bulunan plastik parçamızı sökelim. Sağ ve solda kalın tırnak, ortada da klipsimiz bulunuyor. Benim klips kırılmış, elimde olmadığı için toplarken şimdilik çift taraflı bant koyacağım. Çıkarttığımda da tırnakları ve klipsleri gösteriyorum. Silecek motorunu tutan 2 adet 10 mm cıvata bulunuyor. Bunları sökmeyle başlıyorum.
Cıvatalarımızı söktükten sonra şoför silecek kolunun pimini tutan silecek krikosunu ayırıyoruz. Silecek motorunun camın altında bulunan deliğe giren bir plastik parçası bulunuyor. Kendinize doğru çekerek kurtarın. Silecek motorunun soketini sökün. Üzerinde bulunan tırnağa basarak soketi çekin. Çıkacaktır. Sağ sol yaparak cama vurmayacak şekilde motorumuzu çıkartalım. Motoru çıkarttıktan sonra soketin üzerindeki tırnak sistemini gösteriyorum. Ben bu motoru tekrardan yerine takacağım. Yeni bir motor takacağınızda gösterdiğim civatayı ve torks uçlu vidaları sökerek yenisine aktararak değişimini sağlıyoruz. Geri toplama işlemi yaparken ilk motorumuzu yerine oturtturacağız. Motorun üzerinde bulunan gösterdiğim plastiği deliğe geçireceğiz. Bu işlemi yapmadan önce soketi takalım.
Motoru yerine yerleştirdikten sonra cıvatalarımızı takıp sıkalım. Şoför silecek kolu piminin demirini kiriko bağlantısını yapalım. Ortada bulunan plastiğimizi yerine oturtup tırnaklara baskı uygulayalım. Tırnaklar oturdukça ses gelecektir. Orta plastiği takmadan önce video almışım. Sök tak yaparak düzelttim işlemi. Videoyu tekrarlamak istemedim. Orta plastik videoda gözüküyor. Su gider plastiğimizi yerine oturtalım. Ardından fitili takalım. En son sağ ve solda bulunan klipsleri takıp bu işlemi bitirelim.
Son olarak silecek kollarımızı yerine oturtarak cıvatalarını takıp sıkalım. İşlemimiz bu kadar. Su gideri tıkanmasından dolayı yanan bu motoru kendinizde değiştirebilirsiniz. Yardımcı olabildiysem ne mutlu. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Başka araç ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.